Evet, bugün de günübirlik gezi için Elevit Yaylası'ndayız. Gördüğünüz gibi Elevit kumar çiçeklerini açtığı, kokuların etrafa yayıldığı çok muhteşem bir manzarayla karşı karşıyayız. Zamanlamasını yaptığınız zaman işte böyle güzel görüntüleri de çekebiliyorsunuz. Şu anda seyrediyorsunuz Elevit, kuş bakışı üstten ve kumar çiçeklerinin açtığı, kokuların da her tarafa yayıldığı bir zamandayız. Evet, Elevit'te dolaşmaya devam ediyoruz. Hacıvanak yolu bitişinden yukarı döndük. Elevit'i hem görüntüleyip hem de fotoğraf çekeceğiz. Gördüğünüz gibi çok güzel bir hava var. Yani Ramazan'ın son günleri yaklaştığında havalar da gayet güzel. Her taraf göründüğü gibi yine kumarlar çiçek açmış ve yüksek tepelerden aşağıya doğru sis de, duman da yavaş yavaş inmeye başladı. Akşam döneceğiz tabii. Belki de Ramazan'da tahmin ediyorum en son gezimiz Elevit'te bitmiş olacak. Elevit'in yeni açmış kumar çiçekleriyle sizleri baş başa bırakıyoruz.